Satnam, hoş geldiniz. Bugün Kundalini Yoga nedir onun üstüne konuşacağız. Yoga'nın aslında temel amacı, tüm yoga çeşitlerinin temel amacı Kundalini enerjisini aktive etmek. Peki Kundalini ne demek? Kundalini Sanskritçe bir kelime ve anlamı kendi etrafında dönmüş yılan demek. Yani biz Kundalini enerjisinin kendi etrafında dönmüş bir yılan şeklinde bir yerde oturduğunu düşünüyoruz. Bazı öğretilere göre bu enerji tam kuyruk sokumumuzda duruyor. Bazı öğretilere göre de kuyruk sokumumuzun dört parmak, dört omur üstündeki omurun üstünde duruyor. Yani tam olarak karnımızın arkasına tekabül eden bir noktada. Peki Kundalini enerjisini aktive etmek nasıl oluyor? Karnımızı pompalama ya da farklı yaptığımız hareketlerle amacımız o kendi etrafında yılan şeklinde dönmüş olduğu düşünülen enerjinin omurumuz boyunca yukarı çıkması, yukarı çıktığında yedinci çakramıza geldiğinde aşağı doğru inerek çakralarımızı dengelemesi. Çakralarımız dengelenince ne oluyor? Çok daha farkında, çok daha mutlu, çok daha huzurlu, tamamen sağlığın kontrolünü kendi eline almış bireyler oluyoruz. O yüzden hayat çok daha zevkli bir hale geliyor. Kundalini Yoga'da bu enerjiyi aktive etmek için ne yapıyoruz? Üç farklı yöntem kullanıyoruz. Biri fiziksel hareketler. Bu hareketler her zaman otuz altmış doksan derece mantığında yapılıyor. Bunun da nedeni bu derecelerin belli gezegenlere tekabül etmesi, belli frekansları aktive etmesi. İkinci kullandığımız şey nefes. Bu nefeslerden biri ateş nefesi. İyice kendimizi pompaladığımız, bu enerjiyi iyice aktive ettiğimiz, ateşimizi, o enerjiyi yukarı doğru çıkarttığımız bir nefes. İkincisi uzun derin nefesler, diyaframımızı sokarak derin aldığımız, o yaşam enerjisini burnumuzdan ciğerlerimize ve bütün bedenimize gönderdiğimiz uzun derin nefesler. Üçüncüsü de mantralar. Mantralar belirli ses dalgaları gibi düşünebilirsiniz. Yani sanki frekansınızı ayarlamak gibi. Bu üç güzel yöntem birleşince bu enerji çok daha çabuk aktive olup sizin hayatınızı çok daha nokta atışı etkilemeye başlıyor pozitif anlamda.
Mantralardan başka bir videoda daha detaylı bahsedeceğim. Peki bu öğreti bu kadar yüzyıl boyunca neredeymiş? Neden daha yeni yeni, özellikle Türkiye'de daha yeni yeni ortaya çıkıyor? Kundalini Yoga çok eski bir bilgi ve bilim aslında. Hiçbir şekilde dinle alakası yok. Tamamen bilimsel bir yoga şekli. Binlerce yıl öncesine dayanıyor bu öğreti. Ve çok uzun senelerce gizli kalmış. Bunun da nedeni, Kundalini Yoga yaparken biz ruhumuz, zihnimiz ve bedenimiz üstüne çalışıyoruz. Ve bu üçü üstüne çalışmak kendi gerçeğimizle ilgili farkındalığımızı çok hızlı yukarı çıkartıyor. Yani kendi gücümüzü fark ediyoruz. Neler yapabileceğimizi fark ediyoruz. Ne kadar aslında bedenimizin kontrolünün elimizde olduğunu ve enerjik alanımızın ne kadar çok çok daha geniş bir alanı kapladığını hissedebiliyoruz. Ve yüzyıllarca gizli kalmasının nedeni Hindistan'da üst düzey, yani aşağı halkı yöneten o üst düzey kesimin bunun halkın öğrenmesini istememesi, bu kadar farkında olmalarını istememesi. Çünkü bu kadar farkında olurlarsa o zaman istedikleri gibi yönetemeyeceklerinin korkusu. Fakat Yogi Bhajan, başka bir videoda Yogi Bhajan'ın kim olduğundan da bahsedeceğim daha detaylı bir şekilde. Hindistan'dan çıkıp Amerika'ya gelerek bu yogayı bütün dünyaya yayma amacıyla herkese öğretmeye başlıyor. Çok hızlı bir sürü öğretmen yetiştiriyor ve şu anda bu sayede bütün dünya bu öğretiden istediği şekilde faydalanabiliyor. Bu kadar güçlü bir öğreti olduğu için sadece üç dakika bile yaptığınız meditasyonların etkisi gün boyunca vücudunuzda kalabiliyor ve o farkındalığı sadece üç dakikada bile hissedebiliyorsunuz. Yani çok kuvvetli, çok etkili ve sizi derinden temizleyecek, derinden yenileyecek ve size yeni bir sizi, kapılarını size açabilecek güçte muhteşem bir yoga şekli. Yaptıkça faydalarını vücudunuzda gördükçe, faydalarını hayatınızda gördükçe siz de her gün daha fazla yapmak isteyeceksiniz. Herkese sevgiler.